Alarko gayrimenkul grafiğimizde 80 hedefimiz gerçekleşmişti ve 80 hedefimiz gerçekleştikten sonra oluşan bir zirve bölümüyle beraber haftayı geri çekilme ve düzeltme durumunu tamamladıktan sonra 80 hedefimize yakın bir kapanışla haftayı kapatmış gözüküyor. Tabii üzerinde kalıcı kapanışları sağladıktan sonra ve burada yapmış olduğu zirveye geçerek 90 hedefine giden süreci devam ettirmek için düzeltme durumunu da 77.45 bölgesinde tamamlamış gözüküyor ve altına düşüşler olmadığı sürece yarı yarıya stop bölgemizden güç kazandıktan sonra yukarı yükselişleri devam edebilmesi için öncelikle 80 üzerinde yapacağı hacimli kapanışlarla beraber 90 hedefine giden bir süreci başlatma ihtimali için tepkisel yükselişi yapmış gözüküyor. Artık geri çekilmelerde tabii ki 73.45 bölgesinin altına hacimli bir düşüş olmadığı sürece yukarı yükselişte devam ettirme ihtimalini çoğaltmış. Yarı yarıya stop bölgemiz olan 73.45 bölgesinin altına tekrar bir geri düzeltme durumu oluşursa tabii ki kesin stop bölgemiz olan 65 bölgesine kadar düzeltme durumunu oluşturabilir. O bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece de tekrar güç kazandıktan sonra yukarı yükselişleri yapma ihtimalini oluşturabilir. Emlak gayrimenkul grafiğimizde 7.50 hedefimiz var. 7.50 hedefi gerçekleşmiş ve üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturduğu için artık 8.50 hedefine doğru giden süreci de başlatmış oldu. Bu hafta içinde oluşturmuş olduğu yeni zirve bölgesi şu andaki en önemli direnç durumu teşkil ediyor. Tabii ki 7.85 ve daha sonra da üst bölümdeki 7.95 şablon bölgesinin üst noktası şu anda takip edeceğimiz direnç noktası olarak oluşmuş durumda. Bu bölgeleri geçip üzerine kalıcı kapanışları sağlarsa 8.50 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 9 hedefine dahi gitme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilmelerde yarı yarıya stop noktası olarak 7.10 bölgesini belirlemiş olduk. O bölgenin altına geçişler olursa ara destek bölgesi olarak da ikinci destek olarak takip edeceğimiz bölge 6.75 bölgesi ve şu bölgedeki düzeltme bölgesinin en önemli bölgesini oluşturuyor. Bu bölgelerin altına düşüşler de oluşursa 6.15 bölgesinde kesin stop bölgemiz var. O bölgeye yaklaştıkça tabii ki derin düzeltmeyle karşılaşmamak için zincir stop emirlerini yazmakta fayda var. Yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturan bir şablon durumunun başlangıcı olarak tepkisel yükselişte Perşembe ve Cuma günkü yapmış olduğu hacimli yükselişlerle bu bölümün üst bölgesine geçtiğinden dolayı artık yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini çoğaltan bir görüntü oluşturduğundan dolayı 7.10 bölgesinin altında hacimli bir düşüş olmadığı sürece 8.50 hedefini rahatlıkla gerçekleştirebilecek bir konuma gelmiş. Halk gayrimenkul grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda altı hedefimiz vardı ve bu hafta içinde altı hedefine doğru yaklaşan süreçte kanal direncine yaklaşan bir yükselişte haftayı kapatmış ve hacimli bir yükseliş başlangıcı oluşturduğundan dolayı altı hedefine giden süreci tamamlama isteğini arttırmış gözüküyor ve o bölgenin üzerinde kalıcı kapanışları da gerçekleştirilse kanal bölgesinin üst noktası olan 6.50 bölgesine kadar yükselişleri de yapma ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilmelerde kanal desteği şablon bölgesinde 5.20 ve yarı yarıya stop bölgesi olarak 5.05 bölgesini takip ediyoruz. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece de yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali daha yüksek. Yarı yarıya stop bölgemiz olan 5.05 bölgesinin altına geçişler oluşursa ve bu geçişte de hacimsel bir durum teşkil olursa kesin stop bölgemiz olarak da 4.45 bölgesini takip edebiliriz. Işıklar Holding grafiğimizde belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi olan 2.15 bölgesinin altına geçiş yaparak kesin stop noktamız olan 1.90 bölgesine kadar bir geri çekilme yaşanmış 2.50 zirvesinden sonra ve bu bölgedeki kesin stop noktamızda tutunup oradan cuma günkü tepkisel hareketle beraber de yarı yarıya stop bölgemiz olan 2.15 bölgesine yakın bir kapanışla haftayı kapatmış gözüküyor ve bu durumdan sonra da yukarı tepkisel hareketleri devam ettirerek 1.90 bölgesindeki kesin stop noktamızın altına düşüşleri olmadığı sürece güç kazanma hareketini sağladığından dolayı yukarı yükselişleri devam ettirip 3 hedefine doğru giden süreci başlatmak için tabii ki öncelikli direnç noktası olarak 2.25 bölgesi ve daha sonra da 2.50 bölgesindeki en önemli direnç noktaları var. Bu bölgelerin üzerine geçişleri sağlayabilirse yukarıdaki 3 hedefine doğru giden süreci devam ettirme ihtimali oluşabilir.
İhlas Gayrimenkul grafiğimizde oluşturduğumuz 1.50 hedefi var ve 1.50 hedefini gerçekleştirmiş oldu bu hafta için ve üzerinde hacimli bir kapanışla bu haftayı kapattığından dolayı artık 1.65 hedefini belirlemiş olduk. Yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturan hacimli bir yükselişte haftayı kapattığı için yukarı devam ederek öncelikle tabii ki şablon bölgesinin üst noktasına kadar, yani 1.60 bölgesine kadar yükselişleri yapma ihtimali oluşturabilir veya şu bölgede olan kanal direnci olan 1.55 bölgesinde bir dirençle karşılaşsa da üzerine geçişleri sağlayıp yukarı devam edebilirse üst bölgeyi 1.65'i ve 1.65 hedefini gerçekleştirme ihtimalini meydana getirebilir. Bu bölgede tabii ki kanal desteği önemli desteklerden bir tanesi olan 1.45 bölgesi gözüküyor ve daha sonra da yarı yarıya stop bölgesi olarak 1.40 bölgesi, kesin stop noktası olarak da 1.35 bölgesini belirledik. Şablon bölgesinin alt noktası. Bu bölgelere geri çekilmeler güç kazanma hareketleri olarak yapabilir fakat altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdüren bir şablon durumu halen daha sürüyor. Kiler Gayrimenkul grafiğimizde 3.50 hedefimiz vardı ve 3.50 hedefini gerçekleştirip yeni bir zirve oluşturarak haftayı kapatsa da tekrar geri çekilme 3.50 bölgesine yakın kapanışla haftayı kapatmış oldu. Bu durumda da yukarı tekrar tepkisi hareketleri gerçekleştirip bu bölgede yapmış olduğu zirveyi tabii ki geçip üzerinde kalıcı kapanışlar oluşturursa 4.25 hedefimizi belirledik. 4.25 hedefine doğru giden süreci oluşturacak. Veya bu bölgede halen daha yatay yaparak şablon içerisindeki süreci devam ettirirse geri çekilmelerdeki en önemli yarı yarıya stop bölgemiz olan 3.10 bölgesi ve kesin stop noktası olan 2.80 bölgemiz, bu bölgeleri güç kazanma hareketleri için geri çekilmelerde düzeltme noktaları olarak takip edebiliriz. Buraların altına düşüşler olmadığı sürece de yukarı yükselişleri yaparak 4.25 hedefini gerçekleştirme ihtimalini arttıran bir görüntü oluşmuş oldu. Vakıf gayrimenkul grafiğimizde şablon durumunda 4.50 hedefimiz vardı ve 4.50 hedefi gerçekleşmişti. Yukarıda 5 hedefini belirlemiştik ve bu 5 hedefine giden süreç içerisinde de 4.50 üzerinde kalıcı kapanışlar gerçekleştirmesi veya hacimli bir şekilde yukarı yükseliş yapması gerekiyor demiştik. Gördüğünüz gibi Cuma günü için bu hacimli yükselişi gerçekleştirerek üzerinde kalıcı kapanışı sağlamış oldu. Bu durumdan sonra da yukarıda 5 hedefini gerçekleştirme ihtimalini arttırmış oldu. Geri çekilmelerde 4.25 bölgesini yarı yarıya stop bölgesi, 4 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edebiliriz.